Şimdi biraz ürün eklemeye devam edelim. Bakalım listemiz nasıl oluşacak. Görsel TV sitesine geliyoruz. Evet, eklemediğimiz eğitimler var mı onlara bakalım. Dreamweaver ile eklemişiz. Şimdi buradan localhost diyelim. Localhost e-ticaret Görsel TV'yi bulalım. Veya buradan direkt ekle sayfasını açarsak o da olabilir. Ekle sayfasına geliyorum. F12'ye basabiliriz. F12 varsayılan tarayıcıdır. Ya da buradaki dünya resmine tıklayıp Firefox'u bulabiliriz. Varsayılan olarak Chrome'da açıyor. Edit Browser List diyorum. Varsayılanın primary'nin Firefox olmasını istiyorum. Daha sonra da secondary olarak da Chrome'u alabiliriz. Bu şekilde Enter diyorum. F12'ye bastığım anda F11, F10'a bastık. F12'ye bastığım anda Firefox'ta ürün açılacak. Bunları kapatalım. İndirilenleri kapatalım. Evet, gördüğünüz gibi ürün ekle açıldı. Bu ürünü eklemiştik. WordPress öğreniyorum. WordPress öğreniyorumu yapıştırıyorum. Özetini kopyalıyorum. Buradan özetini kopyaladım. Açıklaması da yok. Fiyatına bakalım. Linkini kopyalıyorum. Kopyaladım linki. Linki yapıştırıyorum. Fiyatı 10 TL. PayPal kodu yok. Ürün aktif mi? Aktif. Burası tamam. Resmi farklı kaydet yapalım. Görsel TV'yi artık direkt kopyalayalım. Upload resmin altına gidip ürünün altına gidip buradaki ürünün resmini kopyalayalım. Kopyaladım. Bunu kapatıyorum. Ürün resim nokta JPG diyorum. Uzantıları JPG. Şu anda bu ürünü de ekledik. Bir tane daha ekleyelim. Geri gidelim. Ctrl F5 ile sıfırlayalım burayı. Pro Admin Panel bölüm 1.7 dedik. Pro Admin Panel. Bu da Dreamweaver ile ilgili bir eğitim. Biraz öncekini yalnız hatalı yaptık. WordPress kategorisinde gösterdik. Düzenli sayfamızı yaptığımız zaman buraları da düzenleyeceğiz. Kopyalıyorum. Özete yapıştırdım. Açıklamaya yapıştırdım. Satın al dedik. Satın alma linkini kopyaladım. Fiyatı 33 TL. Bunları kapatalım. Resmini farklı kaydet yapalım. Kopyalıyorum. Buraya gelip nokta JPG diyorum. Bu ürün de hazır. Ürün aktif mi? Aktif.
Kendi e-ticaret siteni geliştir. Bunda bir açıklama yok. Ctrl F5 e-ticaret kategorisine atalım. Kendi e-ticaret siteni geliştir. Bakalım ayrıntılarında bir açıklama yaptık mı? Ayrıntılarında da bir açıklama yok. Buraya kodlama ile NetBeans ID üzerinde e-ticaret sitesi diyorum. E-ticaret sitesi. Evet, kopyaladım. Açıklamayı yapıştırdım. Fiyatına bakalım ne kadarmış fiyatı. Fiyatı 75 TL. Linkini kopyalıyorum. Linkini kopyaladık. Fiyatı 75 TL. PayPal kodu yok. Aktif diyorum. Resmi kaydedelim. Resmi farklı kaydet dedim. Buraya resmi kaydettik. Buraya tekrar yapıştırıyorum resmi. JPG. Evet, bu ürün de eklendi. Stok yönetimi kaldı herhalde bir tek. Stok yönetiminde yaptığımız zaman bütün ürünlerimizi eklemiş olacağız. Ctrl F5 ile sıfırlıyorum. Stok yönetimi burada bulunmayan bir kategori. Yine e-ticaret sayılabilir aslında. Kendi stok yönetimini geliştirip kopyalayıp yapıştırıyorum. Buradaki açıklamaları kopyalıyorum. Satın aldan bakalım. Fiyat, sanal kod pazar fiyatı 150 TL. Link burada, fiyatı burada 150. PayPal kodu yok. Burayı kapatalım. Evet, ekleyi kapattık yanlışlıkla. Tekrardan burayı açarsak F12'ye basıp son kez burayı da yaptığımız zaman bitmiş oluyor. Stok yönetimi bölüm 1-30. Buradan linkini alalım. Ctrl C, link burada. 30 TL, pardon 150 TL fiyatı var. Aktiflik dedik. Bunu kapatıyorum. Açıklaması zaten kopyalıymış. Onları yapıştıralım. Ve resmi tekrardan alıyorum. Zaten yapıştırdığım için tekrar gerek yok. .jpg. Evet, bu ürünü de ekledik. Evet, ürünlerimizi ekledik. Bakalım görüntümüz nasıl şu anda. Bakın, evet, sadece sonuncusunda herhalde ben resmi kaydetmedim. Onun da resmini kaydedelim. Stok yönetimini geliştirin resmini kaydettik. Artık o da karşımıza gelecek. PayPal satın alma linki yok yazısı biraz garip durdu. O yazıyı kaldıralım. If else'deki else kısmını kaldırıyorum. Bunu deneme amaçlı yapmıştık. Şu anda gerek yok. Evet, sadece hemen allar var. Fiyatı satın al, fiyatı satın al diye karşımıza geliyor. WordPress öğreniyorum. Evet, şu anda dinamik bir ürün listesini yapmış olduk. Eğer çok gelişmiş e-ticaret siteleri düşünmüyorsanız bu kolaylıkla Yapabileceğiniz bir e-ticaret sistemi. Direkt olarak aracı site aracılığıyla ürünlerinizi burada sergileyip basit bir ürün ekleme sistemiyle satışa çıkartabilirsiniz. Şu anda aslında para kazandıran bir e-ticaret sitesi yapılmış oldu. Tıklandığı zaman ürüne gidiyor ve ürünü satın alındığı anda ticaretiniz başlamış oluyor. İlla ki alışveriş sepetleri olan, gelişmiş ödeme yöntemleri olan bir site kurmanıza gerek yok. Eğer sadece alışveriş sitesi yapmayacaksanız, belli ürünleri satıyorsanız, sınırlı sayıda ürününüz varsa bu tarz bir sistemde fazlasıyla işinizi görecektir. Yalnız linklerde dikkatinizi çektiyse aynı yerde kalıyor. Ben burada hemen ala tıklıyorum. Target olarak blank diyorum. Blank demek yeni bir sayfada açması. Aynı sayfadan gitmemek lazım. Kötü bir alışkanlık. Tıkladığı zaman yeni bir sayfada kişi satın almaya geçiyor. Evet, bu şekilde otomatik olarak hepsine eklenmiş oldu. Evet, şu anda ürün listesini güzel bir şekilde tamamladık. Bunlar daha da geliştirilip buradaki görsellikler artırılabilir. Kategoriye tıklandığı zaman sadece o kategorideki ürünler gösterilebilir. Buraya gelelim. Kategori diyelim. Ve buradaki paragrafı birazcık gösterişli hale getirelim. Burası seçiliyken Text Selector'a geliyorum ben ve yeni bir kural belirtiyorum. Yeni kuraldaki tablo TRTD'yi iptal ediyorum. Ve sadece Content P diyorum. Content P dedikten sonra font family'sini bakalım neler var. Trebuchet MS var. Ben bunu 0.9 M'e çeviriyorum. Ve gri tonuna çeviriyorum. Bir bakalım nasıl bir görüntü karşımıza gelecek. Save all diyorum. Buradakini de, ürün ismini de farklı bir hale çevireceğim. Bunu ben H3 etiketine dönüştürüyorum. H3'e basıp Enter'a yeni bir etikete dönüştürüyorum. Strong'u kaldırdım. Bunları da kaldırıyorum. H3 etiketi benim şu an için ürünün ismi olacak. Burada rengini, bizim site renklerimiz vardı. Onlardan alacağız. Site renklerimize bakarsak, evet, dosyamızı kaybettik herhalde. İsmini değiştirince site planına gelirsek arka plan başlık rengimiz vardı. Bu rengi her yerde kullanalım ki uyum oluşsun. Rengi kopyalayıp yapıştırıyorum. Ve size olarak 1.2 em diyorum. Font family'sini farklı yapabilirsiniz. Örneğin Arial yapabilirsiniz. Arial şeklinde gelecektir artık size bu ürünün ismi. Save all dediğim zaman buradaki listemiz bir anda bakacaksınız. Bir anda daha farklı bir hale geldi. Evet. Bu şekilde bir görsellik var.
Paragraflarda bakın burada sağda bitiyor, solda sağ taraflarda boşluklar var. Eğer bunlardan hoşlanmazsanız yapacağınız şey box kategorisine gelip solda ve sağda boşluk atabilirsiniz. Öncelikle 10 piksel 10 piksel sağdan soldan boşluk yapabilirsiniz. Daha sonra da blok kategorisine gelip Text Align Justify dediğiniz zaman eşit, dengeli, adaletli bir şekilde sağa sola dağıtım yapar. Bu şekilde yaptığınız zaman burada sağda kesinti olmaz. Sağ sol eşit halde getirilir. Gördüğünüz gibi hepsi aynı çizgide bitiyorlar. Bu şekilde daha da estetik hale gelmiş olabilir sisteminiz. Şu anda bakarsak biraz daha hoş bir görüntü var. Fiyatlar var, isimler var, ürünler altında açıklamaları, kategorileri belli. Bence daha hoş oldu. Şu anda kategoriyi de ben buradan seçip Ctrl B ile bold'a çevirirsem biraz daha hoş hale gelir. Bunlar da tabi link yapılıp renklendirildiği zaman daha da estetik hale getirilebilir. Ancak şu anda temel olarak ürünümüzü sunmuş olduk. Gayet güzel oldu bence. Bu sistem daha da ilerleyen derslerde daha da güzel bir şekilde değiştirilecek. Ancak temel olarak şu aşamada iyi bir noktaya geldik.